Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Bugün Yalı'da çekimler vardı. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir kendi arabalarıyla Yalı'ya geldiler ve işte fanların görüntülediği bu kamera arkası video ve fotoğraflar biliyorum ki birçoklarınızın ilgisini çekecektir. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.